Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere geri getirme işlemini anlatacağım. Geri getirme işlemi hayatınızdan giden kişiyi geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlem yapıldığında kişi size kendinden geri gelecektir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Ve karşıdakinin de aynı şekilde bilgilerini yazın. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde hayatınıza giden kişi size sevgi ve saygıyla tekrar geri gelecektir. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. İşleme o şekilde başlarsanız daha iyi olur kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kıskandırma büyüsünü anlatacağım. Kıskandırma büyüsü, sürekli bir insanı kıskanıyorsanız ve da herkese haset oluyorsanız, içinde büyük hasetlikler doğuyorsa, birileri ev aldığında, araba aldığında kendinizi kötü hissediyorsanız, bunu düzendirmek, yani düzeltmek için bir işlem var. Bu işlemi size yapabiliriz. Bunun için nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu işlem 20 gün içinde etkisini gösterecektir ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Önce üzerinizdeki soruna bakalım. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz kardeşlerim.